Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli arkadaşlar, Ankebut suresi 23 ve 30. ayetler arasını okuyacağız. Hadır usulü okumaya gayret göstereceğiz. Hadır usulünde ölçülerimiz en asgari düzeyde. Meddi munfasıl bir elif, meddi muttasıl iki elif, meddi lazım üç elif, meddilin ve meddi arız birer elif olarak uzatılacak. Ve ayrıca nasıl olsa akıcı okuyorum diye harfleri ihlal etmeyeceğiz. Kal kale olan yerler ve harflerin sıfatlarına dikkat etmek lazım. Yuvarlamadan dikkatli bir şekilde akıcı okuyacağız. Başlayalım. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب أليم فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون وقال انما اتخذتم من دون الله اوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين فامن له لوط وقال اني مهاجر الى ربي انه هو العزيز الحكيم ووهبنا له اسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوه والكتاب واتيناه اجره في الدنيا وانه في الاخرة لمن الصالحين. ولوطا اذ قال لقومه انكم لتاتون الفاحشة ما سبقكم بها من احد من العالمين. ائنكم لتاتون الرجال وتقطعون السبيل وتاتون في ناديكم المنكر. فما كان جواب قومه الا ان قالوا ائتنا بعذاب الله ان كنت من الصادقين قال رب انصرني على القوم المفسدين صدق الله العظيم اللهم ايه ve ona kavuşmayı inkar edenler yok mu? İşte onlar benim rahmetimden ümidi kesmişlerdir. İşte onlar için pek elemli bir azap vardır. Kavminin İbrahim'e cevabı ise onu öldürün yahut onu yakın demelerinden başka bir şey olmadı. Bunun üzerine Allah onu ateşten kurtardı. Şüphesiz ki bunda iman edecek bir kavim için nice ibretler vardır.'' Ve İbrahim onlara dedi ki, siz ancak dünya hayatında aranızdaki muhabbete vesile olmasından dolayı Allah'tan başka bir takım putları ilah edindiniz. Sonra kıyamet günü bazılarınız bazınızı inkar edecek ve birbirinizi lanetleyeceksiniz. Varacağınız yerse ateştir, o gün artık sizin için hiçbir yardımcı da yoktur. Bunun üzerine Lut ona İbrahim'e iman etti. İbrahim: Doğrusu ben Rabbime hicret edeceğim. Muhakkak ki Aziz, kudreti daima üstün gelen, Hakim, her işi hikmetli olan ancak odur." dedi. "Ve biz ona İshak'ı ve torunu Yakub'u ihsan ettik. Hem peygamberliği ve kitabı onun neslinden gelenlere vermeyi mukadder kıldık. Ona dünyada da mükafatını verdik. Hiç şüphesiz o ahirette de salih kimselerdendir. Lut'u da peygamber olarak gönderdik de hani kavmine şöyle demişti. Gerçekten siz kendinizden önce alemlerden hiçbir kimsenin onu yapmadığı çirkin işi yapıyorsunuz. Gerçekten siz hala erkeklere yaklaşacak, yol kesecek ve toplantılarınızda edepsizlik yapıp duracak mısınız? Buna rağmen kavminin cevabı, eğer iddiasında doğru kimselerdensen Allah'ın azabını bize getir demelerinden başka bir şey olmadı Lut aleyhisselam Rabbim bu fesatçılar topluluğuna karşı bana yardım et dedi. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Azim olan Allah doğru söyledi.